Merhaba, onlinefalcılar.com'a hoş geldiniz. Terazi burçları ve yükselen burcu terazi olanlar. Evet efendim, 20-26 Mart haftasını değerlendirmek üzere burada bulunuyoruz. Lütfen kartlarınızı karıştırırken siz de benim titreşimime ortak olmaya çalışın. Evet efendim, ben kartlarınızı keseceğim. Bunun öncesinde şunu hemen hatırlatmak istiyorum yine. Çünkü bazı arkadaşlar diyorlar bana uymadı. Size uymadı diye bir şey yok. Çünkü bunlar kişiye özel açılımlar değil. O nedenle binlerce terazi burcu var. Mutlaka bizimle aynı frekansta, doğru frekansta olan insanları kapsayacaktır ama onu da unutmamak gerekiyor. Efendim, kişiye özel açılımlar yaptırmak isterseniz en doğru sonuçları tabii onunla alırsınız zaten. Onlinefalcılar.com sitemizi ziyaret edip oradaki uzman arkadaşlarımızla görüşebilirsiniz. Türkiye'deki en uzman arkadaşlarımızı kendi bünyemizde topluyoruz. Bu arada yeni bir uzmanımız da katıldı aramıza. Hemen onunla ilgili bilgi vermek istiyorum. Batman'da ikamet eden sevgili Melek Hanım bizimle beraber artık kendisini de arayabilirsiniz. Melek Hanım her şeyi görüyor. Tek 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 sayıyor. Yani öyle ortaya çıkmasını istemediğiniz bir şey varsa zaten aramayın yani. Öyle söyleyeyim <laughs> ben size. Ben aradım, biliyorum. Bu arada tabii ki Canan Hanım zaten sitemizin gerçekten en çok tercih edilen yorumcularından biri. Gavus Hanım, Leyla Hanım'la da görüşebilirsiniz. Yine Önder Bey'le de doğum haritanız hakkında bilgi alabilirsiniz. Efendim hemen pazartesi günüyle başlıyorum. Pazartesi günü. Evet, aklınızdakileri güvenle ifade edebileceğiniz bir gün olacak. Pazartesi günü zihinsel ve duygusal düşüncelerinizi dengeleyeceksiniz. Bu arada hava grubundan bir beyle de parlak, tarafsız, profesyonel, diplomatik bir adam olduğunu görüyorum bunun. Bir görüşme gerçekleştirebilirsiniz. Bir mücadeleniz, bir çabanızın olacağı bir günde olacak. Biraz fazla mücadeleyle dolu bir pazartesi sizi bekliyor sevgili teraziler. Salı gününe geldiğimizde, salı günü biraz kendinizi dolduruşa getirdiğinizi görüyorum. En kötüsünü bekliyorsunuz. Bir girişiminiz var. İşte bu olmayacak. Olmayacak dersiniz, olmuyor işte. O yüzden lütfen enerjinizi baltalamayın. Kendi kendinizi dolduruşa getirmeyin. Uykusuz geceler hiçbir zaman bize artısı olan şeyler değildir. Ne varsa olumlu düşünmekte, olumlu kalmakta, pozitif olmakta var. Bunu biliyorsunuz. Yine salı günüyle alakalı olarak güvenle alakalı, rahatlık ve konforla alakalı da bir takım konular gündeminizi teşkil edecek. Bu arada bugün birazcık rahatsızım, o yüzden sesim çıkmıyor. Farkındasınız.
<laughs> Ondan dolayı bana da güzel enerjinizi gönderirseniz iyileşmeme yardımcı olursunuz. Çarşamba gününe geldiğimizde, çarşamba günü evet samimileşen bir ilişki söz konusu ya da daha önce aranızda bir problem bulunan insanlar varsa bu sevgiliniz olabilir, iş arkadaşınız, başka birisi. Bununla ilgili bir uzlaşmazlık yaşadıysanız eğer bunun olumlu çözümünü de yine kafanız karışık bile olsa çarşamba günü görebilirsiniz. Birçok konuda bilinçaltınızdan etkileniyor. Ayrıca sizin daha önce bilmediğiniz bu konu neden böyle oldu deyip de işte kafanızda kocaman soru işaretleriyle gezdiğiniz bir nokta varsa da çarşamba günü bunlar ortaya çıkacak. Perşembe gününe baktığımızda eğer kalbi boş bir teraziyseniz hayatınıza yeni birisi girebilir ya da işte daha önceden tanıdığınız bir insanla ilişkinizi farklı bir aşamaya da taşıyabilirsiniz. Eğer partneri olan evli bir terazi burcuysanız da bu ilişkiniz birazcık daha böyle yükselebilir, enerjisi güzel bir merhaleye ulaşabilir. Bu arada sizden önemli istediğim şey, ilişkileriniz konusunda çok nazar alabileceğiniz bir hafta ve bir gün görüyorum. Lütfen bu konuda dikkatli olun, kendinizi okuyun, üfleyin, herkese her şeyinizi de anlatmayın diye düşünüyorum. Çünkü mutluluğu paylaşmak zordur. Bunu her zaman söylüyorum. Cuma gününe geldiğimizde, evet, harika, süper bir kart. Bu hafta o kadar güzel şeyler çıkıyor ki burçlara çok mutlu oluyorum. Dünya kartı çıktı. Uzun zamandır tamamlamaya çalıştığınız bir iş, bir oluş, herhangi bir eylem varsa eğer bu tamamlanıyor. Ve çok güzel bir şekilde tamamlanıyor. Artık cuma günü noktalıyorsunuz bunu. Ve bu işin sonu da çok aydınlık görünüyor sevgili teraziler. Şimdiden müjdemi istiyorum. Enerji doluyorsunuz cuma günü ve yeniden güçlendiğinizi hissediyorsunuz. Cumartesi gününe geldiğimizde bir takım şeyler zor olabilir sizin için. Gözünüzde büyütebilirsiniz. İşte nasıl olacak, ne yapacağız, ne olacak, niye olmadı diyebilirsiniz. Bir takım gecikmeler yaşayabilirsiniz. Planlarınızda belki bazı değişiklikler olabilir. Ya da insanlar sizi böyle hiç düşünmeden kırıcı laflar da edebilirler. Böyle patavatsızlıklarla karşılaşabilirsiniz. Fakat buna rağmen biliyorum ki çok güzel bir hafta sizinle beraber olduğu için hiç de keyfiniz bozulmayacak. Bazı şeyler sadece birazcık es verebilir. Yani lütfen acele etmeyin. Geç olsun, temiz olsun. Biraz durgunluk yaşasanız da bunun ilahi zamanlamanın içerisinde en güzel zamanı beklediğini unutmayın lütfen sevgili teraziler.
Pazar gününe geldiğimizde evet, çok mutlu bir aile hayatı olacak efendim. Çok güzel bir aile, beraberlik, mutluluk, huzur içerisinde yaşayacaksınız. Finansal güvenlikle ilgili bir takım güzel gelişmeleriniz olacak ve küçük şeylerle mutlu olacaksınız yine pazar günü. Fakat yine çevrenizde sizi böyle kıskançlık yapan, işte böyle gözle yemeye çalışan bir takım insanların entrikalarına, oyunlarına da gelmemeye çalışın. Bu hafta çok çekilemiyorsunuz. Anten taksınlar. Ergen bir espri yapayım size. <laughs> Yani çekemeyen anten taksın. Çok ergenlerin böyle bu tip esprileri <laughs> var ya. Ama gerçekten çekilemeyeceğiniz bir hafta olacak gibi görünüyor. Aman dikkatli olun lütfen. Evet, tematik kartlarınıza hemen bakmak istiyorum. Bu hafta bakalım en çok neyle uğraşacağız? Bu hafta coşku içerisinde olacağız. Gerçekten güzel bir hafta olacak bizim için aslında bakacak olursanız. Ve zaman önemli olacak. Biraz sabırlı olmamız gerekiyor. Zaten kartlarımızda da bu geldi biliyorsunuz. Bazı şeyler gecikebilir. Belki istediğiniz zaman olmayabilir ama tevekkül edip zamana bırakmanız gerekiyor. Yine bu hafta bir yerden bir yere taşınma ya da bir yerden bir yere seyahat etme ya da aileyle alakalı bir düzen oturtma gibi bir konuda gündeminizde olabilir sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Efendim, aşk melek kartlarınızı Instagram adresimizden paylaşıyorum. Biliyorsunuz artık burada paylaşmıyorum. Instagram'dan online falcılar yazarak bizi arayıp takip edebilirsiniz. Bu arada yine burçlarınızla ilgili olarak da toplu aşk yorumu yapmıştım biliyorsunuz. Yine o yorumu da yapacağız. Onu da videolarımız arasında bulabilirsiniz. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Çok güzel bir hafta, çok güzel bir ömür sizinle beraber olsun. Bay bay.